Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arası kat kat ayrılan, milföyü aratmayacak lezzette ve yapımı da çok pratik, nefis bir peynirli börek tarifi vereceğim. Gerçekten dakikalar içinde yapabileceğiniz bir börek oldu diyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelik olarak böreğimizin sosunu hazırlayalım. Uygun bir kabın içerisine 2 adet yumurtamızı kırdık. Yarım su bardağı soğuk süt, 1 çay bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı yoğurt kullanıyorum. Evet, burada çok önemli, olmazsa olmaz kabartma tozu kullanacağız. 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu ilave ediyoruz. İşte böreğimizin sırrı bu. Gerçekten kat kat arasının ayrılmasına sebep oluyor kabartma tozu. Şimdi bu malzemeleri şöyle iyice çırpalım. Özellikle yumurtamızın iyice karıştığından emin olalım. Sosumu bir kenara aldım. Hemen içerisine isterseniz patates, kıyma da kullanabilirsiniz ama ben bugün peynirli börek yapacağım. Biraz da varsa kaşarınız, kaşar ilave ederseniz daha lezzetli bir hale gelecektir. Maydanoz da isterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Tamamen tercihinize bağlı. Hemen yufkalarımı açıyorum. Tek tek 3 kat kullanacağız. 3 katı üst üste sereceğiz. Öncelik olarak ilk yufkamızı güzelce serelim. Üzerine yaptığımız sostan güzelce sürelim. Burada özellikle kenarlara, köşelere iyice sosu kullanırsanız daha lezzetli olur. Kenarlar kurumamış olur. Evet, ilk yufkamızı hemen sosunu sürdük. İkinci yufkamıza geldi. İkinci yufkamızı da güzelce serelim. Ve yine sosumuzdan her tarafına güzelce sürelim, gezdirelim. Evet, fırça kullanırsanız da daha güzel her tarafına yaymış olursunuz. Kaşıkla döktükten sonra mutlaka fırçayla her tarafına eşit şekilde sosu gezdirin. Videomu izliyorsanız yepyeni tarifler yolda. Bunları paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup yepyeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Hemen üçüncü yufkayı da serdim. Yine buraya da sos gezdireceğim. Çok soruyorlar. Peynir koyduğumuz tarafa da sos süreceğiz mi diye. Evet. Peynir dökeceğiz şimdi üzerine, mutlaka sosunu sürün üçüncü katmana da.
Hemen hazırladığım peynirli harcımı güzelce üzerine döküyorum. Dediğim gibi patatesli, kıymalı ve yakında, çok yakında paylaşacağım. Pırasa da kullanabilirsiniz. Pırasalı bir börek paylaşacağım. Gerçekten çok lezzetli olacak bu da. Lütfen takipte kalın diyorum. Şimdi hemen yapımı. Öncelik olarak kenarları şöyle kısaca bir katlayalım ve sarmaya başlayalım. Yarıya kadar saracağız. Yarısını da diğer taraftan saracağız. Şimdi videoyu dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi burada kenarları katladım. Güzel görünmesi açısından. Diğer tarafı da sarmaya başladım. Ortada birleştireceğim. İki tarafta eşit olsun mümkün olduğunca. Şimdi hemen ortasını bıçakla keselim ve dilimlemeye başlayalım. Gerçekten yapımı o kadar kolay ve pratik. Şimdi hemen bıçakla kesmeye başlayacağım. Görüntüsü de bir o kadar farklı ve güzel gözüküyor. Özellikle masalarınızda, sofralarınızda çok güzel bir görüntü olacak bu börekle. Üçgen şekilde sarıyorum, kesiyorum böreklerimi. Şimdi hemen yağlanmış fırın tepsime dizeceğim. Bu şekilde 3 yufkadan bir tepsi börek elde ediyorum. 6 adet yufka olduğu için 2 tepsi börek elde edeceksiniz böylelikle. Gördüğünüz gibi kat kat ayrıldı şimdiden. Evet, hemen üzerine yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarısının içine birazcık sıvı yağ karıştırırsanız daha güzel rengi kızaracaktır. Veya yaptığımız bu yoğurtlu sostan da kullanabilirsiniz. Eğer tekrar yumurta sarınız yoksa kullanmak istemiyorsanız. Burada dikkat etmeniz gereken tüm böreklerde yufkanızın tazeliği. Ne yaparsanız yapın, yufkanız kaliteli, güzel, ince bir yufka değilse hiçbir şekilde böreğiniz istediğiniz şekilde olmaz. O yüzden lütfen yufka seçimine dikkat edin. 180 derecede yaklaşık 25-30 dakika kadar pişirdim ama bu fırınınıza göre değişebilir, markaya göre. Kızardıktan sonra dikkatli bir şekilde alıp servis yapabilirsiniz diyorum. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Gördüğünüz gibi böreğim o kadar güzel, katları tek tek sayılacak şekilde. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.